Herkese merhabalar. Yeni bir video ile tekrar beraberiz. Evet, bu videoda dikişe yeni başlayanlar için pervaz kesimini anlatacağım. Pervazı olmayan yakalarda nasıl pervaz kesilir uygulamalı olarak bunu göstereceğim. Öncelikle dikiş bilgisi olmayanlar için pervazın ne olduğunu açıklayayım arkadaşlar. Örnek olarak bluzda göstereyim. Pervaz, kıyafetlerin yakasına dikilen kumaş parçasına denir. Bu şekilde yakaya göre kesilip yakanın iç tarafına dikilir. Bu dıştaki dikişi kapatmak için arkadaşlar biye dikilir. Hazırda olduğu gibi bu şekilde ince olarak bu şekilde biye dikilir veya örnekte gösterdiğim gibi pervazla kapatılır arkadaşlar. Bu pervaz elbise veya bluzlarda dikilir. Evet, yakaya pervaz yapabilmek için kalıp üzerinde veya dikeceğiniz kıyafet üzerinde ön ve arka olmak üzere pervazı çizeceğiz arkadaşlar. Ve bu çizdiğimiz pervaza göre kalıbı çıkarıp pervazı keseceğiz. 4 santim olarak işaretimi alıyorum kalemle. Bunu boydan boya çizip işaretini alıp pervazı çizeceğim. İki omuzun eşit olması gerekiyor arkadaşlar. Buna dikkat edin. Yine aynı şekil 4 santimden işaretimi alacağım. Evet, görüldüğü gibi pervazımızı hazırladık. Bu şekilde çizilip bunu bu şekilde naylon üzerinden kalıbımı çizip keseceğim. Kaymaması için makasımı koyuyorum. Yaka oyuntusu, omuz, her yerini işareti çizip, evet, bu arka yakamız kumaş kenarında olacak keserken. Bu da ön pervazımız.
Ön ve arka olmak üzere her iki yakanın da pervaz kalıbını çıkardım arkadaşlar. Şimdi bunu kesip kumaş üzerinde nasıl kesildiğini anlatacağım. Evet, pervazımızı hazırlayıp kestik. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi kumaşa nasıl yerleştirilir onu göstereceğim. Pervazı kumaşımıza yerleştirmeden evvel düz boyundan bahsetmek istiyorum kumaşın. Kumaşta düz boy ipi vardır. Bunu anlayabilmek için, kumaşın düz boyunu bulabilmek için dokuma yönünü takip etmeniz gerekiyor. Kenarından bu şekilde ipliği çekip dokumanın hangi yönde olduğunu çok rahatlıkla bulabilirsiniz. Kumaşta neden düz boy ipliği önemli? Düz boy ipliğine dikkat edilmediği zaman esnek kumaşlarda bu şekilde kestiğiniz kumaş dönme yapıyor arkadaşlar. Düzgün kesilmiyor. Bu yüzden kalıbınızı keserken, kumaşı yerleştirirken düz boyuna dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, düz boy ipliğine dikkat ederek seriyorum. Evet, pervazımızı keserken iki tarafına omuz yerine işaret koydum. Bu şekilde ok işareti. Omuzları anlamam için. Ön ve arka parça ayrı ayrı bir şekilde kesilecek. Ön parça kumaş katında, arka parça ise kumaş kenarına getirilip de kesilecek. Ön pervazımı kumaş üzerine kumaşımı katlayarak, bu şekilde katlayarak yerleştireceğim. Pervazımın omuzu, pervazımın ön ortası bu şekilde yerleştiriyorum. Evet, ön pervazımı kumaş katında yerleştirip iğneledim. Şimdi arka pervazımızı da bu şekilde kumaş kenarına yerleştirip bunu da iğneleyip sonra keseceğim. Evet, arka pervazımı da yerleştirdikten sonra pervazımı bu şekilde kesiyorum. Ön pervazımız bu şekilde hazırlanmış oluyor. Arka pervazımızı da keselim. Arka pervazımızı da kestik. Pervazımızı kesip bu şekilde hazırladım. Aynı şekilde yine omuzlarına işaret aldım arkadaşlar. Bunun sebebi dikerken omuzlar bazen karışabiliyor. Özellikle acemi dikişçiler de buna dikkat edemez çünkü karışır. İsterseniz arka pervazı ön gibi bütün de yapabilirsiniz. Benim kıyafet fermuarlı olduğu için iki parça olmak zorunda.
Bu şekilde pervazımız önce omuz, iki taraftan omuz dikilip sonra kıyafetimizin yakasına dikilecek. Bir videonun da daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu videoda pervaz kesimini ve pervazın ne olduğunu anlattım. Bu tür videolarımın devamı için sizler de bana destek olabilirsiniz arkadaşlar. Hala kanalıma abone değilseniz abone olup videolarımı beğenip paylaşıp bana destek olabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.